Rakamları doğru açıklamayan bir ülkenin iş insanları, esnafı, bu rakamlar doğru açıklanmadığını bile bile, ülkenin gerçeklerini bu devletin artık açıklamadığını bile bile bu ülkeye yatırım yapar mı? Yatırım güvenle olur arkadaşlar. Güven, güven, güven. Güven de nereden başlar? Bizim geleneğimizde, bizim değerlerimizde değerli arkadaşlar, güvenin pek çok ölçüsü vardır ama en önemli 3 tanesini sayayım size. 1, konuşunca doğruyu söyleyeceksin. 2, söz verince yapacaksın. 3, size bir şey emanet edildiği zaman o emaneti gözünüz gibi koruyacaksınız. Emanete ihanet etmeyeceksiniz. Güven budur. Peki şimdi soruyorum, bu hükümet nasıl güven oluşturacak? Birinci sorudan başlayalım. Konuşunca doğruyu konuşacaksınız. Kaldı mı? En azından TÜİK verilerine baktığımızda böyle bir şey yok. Söz verince yapacaksınız. Hangi söz tutuluyor artık? Emanete gözünüz gibi bakacaksınız. Bu emanettir hissi olacak. O benim demeyeceksiniz. Benim hissi gelmeyecek. Bu da kalmadı.